İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları ve Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e verdiği desteğin tartışıldığı bir dönemde Amerika'ya ait B-1B bombardıman uçakları İncirlik üssüne iniş yaptı. Kısa bir süre İncirlik üssünde kalan Amerikan uçaklarının bombardıman görev gücü eğitim misyonu kapsamında sıcak yakıt ikmali için İncirlik'e geldiği belirtildi. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan da açıklama var.
Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nin görevlendirdiği B-1B bombardıman uçakları İncirlik Hava Üssü'ne geldi. ABD'nin İsrail'e verdiği desteğin tartışıldığı dönemde uçakların İncirlik üssüne inmesi tartışmaları da beraberinde getirdi. Ancak söz konusu uçakların Türk Hava Kuvvetleri ile planlı eğitim görevi kapsamında geldikleri belirtildi. Amerikan uçaklarına sıcak yakıt ikmali yapıldı. Motorlar çalışırken yapılan yakıt ikmalinin ardından uçaklar İncirlik üssünden ayrıldı. B-1B bombardıman uçakları, Asena tankerleri ve F-16'ları da içerecek şekilde yakın hava desteği eğitim misyonlarını uygulamak amacıyla Türk ordusuna entegre edilmişti. Konuya ilişkin açıklama yapan ABD Hava Kuvvetleri 39. Hava Üssü Kanat Komutan Yardımcısı, İncirlik'teki bu tarihi sıcak yakıt ikmali operasyonunu desteklemekten ve anmaktan heyecan duyuyoruz ifadelerini kullandı. Amerikan uçaklarına ilişkin bir açıklamada Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan geldi. Açıklamada uçakların İncirlik üssünden yakıt ikmali yapmasının bölgedeki çatışmalarla bir ilgisi bulunmadığına dikkat çekildi.